Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Gaziantep Şahinbey'den, Şahinbey Oto Sanayi sitesinden ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Son Teknik. Son Teknik Oto Elektrik ve Klima Servisinden seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Atilla Alan Beyefendi bulunmakta. otuz yıl başarılı çalışmalarıyla şu an bölgede bu sektörün en iyilerinden biri ve verdikleri hizmetlerle sektöre yön veren bir işletme. Bakalım burada verilen hizmet kalitesi ve ürün yelpazesiyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar Atilla Bey.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
İyidir, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Allah iyilikler versin.
Sağ olun.
Biz de çok teşekkür ederiz. Öncelikle bizlere zaman ayırdınız, bizleri ağırlıyorsunuz. Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Şimdi biraz evvel değerli izleyicilerimize de paylaştık. otuz yılı aşkın bir sektörde hizmet veren işletmecilik yapmaktasınız.
Evet. Evet.
Ve adınız gibi son teknik, yani teknolojiyi de yakından takip ederek bugünlere kadar geldiniz.
Elimizden geldiği kadar evet.
Başarılı hizmetler, çalışma temponuz ve sizin bölgedeki bu kaliteli çalışmalarınızda da sektörün en iyilerinden birisiniz. Ben burada verilen hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz gibi değerli bilgilerin tamamını alacağım.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Ama öncelikle değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtalım. Sayın Atilla Alan kimdir? Sektöre girişiniz nasıl başladı efendim?
Efendim ilkokul üçten bu yana çalışıyorum. seksen altı yılında bu sektöre girdim. iki bin bir yılından beri kendi iş yerimde çalışıyorum. beş tane personelimle beraber iyi bir hizmet vermeye çalışıyorum.
Aslen Gaziantep doğumlusunuz ve biraz evvel de söylediğiniz gibi çocuk yaşlardan beri bu sektörün içerisinde hizmet vermektesiniz.
Aslen Gaziantep doğumluyum. Evet, evet.
Çıraklık, kalfalık, ustalık ve bugün on altı yıldır da işletmeci olarak da hizmetleriniz devam ediyor.
Hepsi bu dönemleri geçirdik. Çok şükür, çok şükür on altı yılda kendi işletmemizi yapıyoruz.
Son teknik, özellikle işletme olarak ne tür hizmetler verir konuklarına, misafirlerine?
Oto elektrik ve klima üzerine hizmet vermekteyiz burada.
Otoelektriğin her çeşidiyle ve klimayla yine.
Evet, her çeşidini yapıyoruz. Klimanın da komple yedek parça ve bakım onarım işlemlerini yapıyoruz.
Ve bununla ilgili çalışma alanımız toplam kaç metrekarelik bir alan efendim burası?
iki yüz metrekare.
iki yüz metrekarede sizler biraz evvel söylediğiniz beş uzman kadroyla çalışmaktasınız.
Evet. Evet.
Atilla Bey, size gelen araçlar nerelerden gelmekte ağırlık olarak, hangi bölgelere kadar bu hizmet ulaşıyor?
Evet efendim. Yani Gaziantep ilinin içindeki tüm herkese hizmet veriyoruz. Gaziantep iline de yakın çevrelerdeki ilçelerimizden de e, taleplerimizi alıyoruz.
Talepler var.
Yedek parça olarak, hizmet olarak hepsini yapıyoruz.
Şimdi özellikle bölgenin tamamına hakimiz.
Çok şükür Gaziantep'e hemen hemen var.
Gaziantep'in tamamı olduğu gibi çevre il ve ilçelerden gelen konuklarınız da var.
Var. Çok şükür onlardan da var.
Ben biraz ürünlerle ilgili bilgiler de vermek istiyorum. Oldukça geniş bir ürün yelpazesiyle hareket ediyorsunuz. Genelde ürünler nereden temin edilir? Alırken nelere dikkat ederiz efendim?
Ee, öncelikle kalitesi. Kalitesi. Müşterimize vereceğimiz hizmette uygunluk, fiyat uygunluğu bunlar.
Mutlaka.
E, aldığımız firmalar, e, yaklaşık biz e, iki bin bir yılından beri aynı dükkanı kurduğumuzdan beri de İstanbul'daki firmalarla çalışıyoruz. Hepsi de destek veriyor.
Mutlaka verdiği ürünün arkasında duran işletmeleri tercih ediyorsunuz.
Çok şükür hepsi öyle. Hepsi öyle. E, bizim için önemli olan dediğim gibi kalite birinci planımız.
Harika.
Ondan sonra bir de uygunluk
Hemen buna bağlantılı sormak istiyorum Atilla Bey. Evet. Başarılı çalışmalar şu an bölgede en iyilerden biriyiz ama asla yalnız değiliz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme de var.
var.
Özellikle müşteri, müşterilerinizin ısrarla son tekniği tercih etme sebepleri size göre nedir? Siz diğerlerinden ayıran özellikler nedir efendim?
İlk öncesi kalite diyelim.
Kaliteli hizmet verdiğimizden dolayı biz bunun çok başarısını alıyoruz. Meyvasını da yiyoruz bundan dolayı.
E zamanında teslim etmek, verilen hizmetin arkasında durmak
Biz de tercih ediyorlar. Zamanda da hem en önemli hizmetimizin arkasındayız. Yaptığımız işin de arkasındayız.
çok çok önemli.
Verdiğimiz hizmetin de arkasındayız. E biz de öyle bir hizmet aldığımız için hiç sorun olmuyor.
Şimdi Atilla Bey, biraz evvel de söyledik, bu sektörün en iyisiniz. Ben biraz ileriye yönelik plan projelere de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili projeniz neler, neler yapmayı planlıyorsunuz?
Bir benim her zamanki projem kendi işimde devamlı kendimi yenileme. Gerek e, dükkanımdaki ekipmanlarım, gerek çalıştığım malzemelerim, bunlarla alakalı, gerek e, ürün yelpazelerim, bunları yenileyerekten devam etme.
Şimdi son teknik sadece e, araçların üzerinde yapılabilecek işlemlerle ilgili araştırmak değil, o araçların üzerine yapılabilecek işlemleri son teknolojiyle üretilmiş cihazlarla da yapabilmek.
Evet. Evet.
Bu anlamda siz bu ismi kullanıyorsunuz ve bugün kullandığınız cihazlarda bu sektörün belki bugün kullanabileceği son teknolojiler.
Evet. Hepsini evet, aynı o şekilde. Evet.
O, onlar da özellikle sizin tercih etme sebeplerinizin içerisinde olabilir.
Tabii, hepsi, hepsi.
Şimdi biraz evvel söyledim, bu sektörün en iyi yerindensiniz ve sizi en iyi yapan özelliklerini siz sadece bir cümleyle özetlediniz. Biz kaliteli hizmet veririz. Taahhütleri zamanında yerine getiririz, verilen hizmetin arkasında dururuz dediniz.
En şey. Evet.
Ama bunlara bana göre olmazsa olmazlarından bir tanesi de müşteri memnuniyetidir. Sizi en iyi yapan özelliklerin başında.
Zaten şöyle duruyor Mehmet Bey, e, kaliteli hizmeti ve zamanda yaptığımız taahhütten dolayı müşteri her zaman için memnun oluyor.
Kesinlikle. Şimdi şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde belki otuz yıldır sizleri tanıyan ve on altı yıldır da işletmecilik tarihiniz boyunca sizden aldığı hizmetlerle özellikle memnuniyetini değerli dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturan birçok izleyicimiz de var.
Ondan dolayı. Evet.
Onlar ki işte biraz evvel söyledik, sizin müşteri portföyünüzü oluşturuyor, artık büyük aileniz diyebiliriz. Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
İnşallah. Ya bize destek veren tüm firmalara veya müşterilerimize, memnun kalan herkese çok çok teşekkür ederiz. Bizi tercih ettiği için de herkese teşekkürlerimi sunarım.
Aslında bu konuşmamız çok daha uzun olabilir çünkü başarılı bir hizmet ve bu hizmeti bu kadar süreye sığdırmak çok mümkün değil.
Evet.
Ama ben bizlere ayırdığınız zaman için sizlere çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Başarılarınız daim olsun diyorum. İzin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davetle değerli izleyicilerimize ve sizlere veda etmek istiyorum.
Sağ olun efendim. Tabii ki. Tabii ki Mehmet Bey. Buyurun.
Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Gaziantep Şahinbey Otosanayi sitesinden ve sektörünün en iyisi Son Teknik'ten seslendiğimizi söylemiştik. Bölgede bu sektöre ihtiyacı olan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Uzun yıllara dayalı tecrübe, bilgi, birikim ve birbirinden kaliteli hizmetli ve ürün yelpazesiyle mutlak görülmesi gereken bir işletme. Zaten çalışan kadro, verilen hizmet kalitesi ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyoruz. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda efendim.